Merhabalar, ben psikolog ve psikoterapist Hidayet Çalışkan. Hacettepe Üniversitesi Psikoloji Bölümünde lisansımı tamamladıktan sonra merkezi Kocaeli'nde bulunan Psikoterapi Enstitüsü'nde teorik, formülasyon ve süpervizyon eğitimini aldım ve tamamladım. Yaklaşık olarak otuz yıldır birey, aile ve çift terapileri uygulamaktayım. Temel ilgi alanım bireysel terapiler olması yanında aynı zamanda aile ve çift terapileriyle de ilgilenmekteyim. Eğer duygusal olarak kötü bir dönemden geçtiğinizi hissediyorsanız, düşünsel olarak karmaşık düşünceler içerisindeyseniz profilimdeki uzmanlık alanlarımı inceleyebilir, benimle iletişime geçebilir, hatta seans bile oluşturabilirsiniz. Sizlere kötü dönemlerinizde yanınızda olmayı çok isterim. Sizlere hayırlı ve sağlıklı bir gün dilerim. İyi günler dilerim efendim.